Herkese merhaba arkadaşlar. Videonun başlığından da göreceğiniz üzere hesabımı hediye ediyorum. Da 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 dan.
Dermişim. <laughs>
Ay dermişim değil. Gerçekten hediye edeceğim ama bunu açıklamadan önce neden hediye edeceğimi anlatayım.
Ne? Aa, Avrupa hesabı.
Şimdi hayır, TR hesabı. Şimdi öncelikle ben, sadece ben değil, aslında birçok kişi Zula'dan sıkılmış durumda.
Bizim klan.
Yani bu videoyu izleyen kişi de sıkılmıştır belki, bilemem yani, ama geneli öyle. Sıkılıyor ama oynuyor.
Bırakamıyorum.
Mesela sigaranın kötü olduğunu biliyorlar ama içiyorlar, onun gibi.
Sigara gibi.
Zula da öyle bir şey.
Aynen.
Ama biz ne yaptık?
Eski sevgilin gibi beyler.
Son turnuvamıza çıktık.
Oy.
Bir güzel elendik ama eğlendik.
Amına. Aynen.
Ha, elendik ama eğlendik. Yani aynı takımla girdik, oynadık, bitti.
Aynen.
Ha. Yani bizim ekip dağılmadı ama Zula'yı bırakıyoruz.
Ha.
Bir Haydar Samet hariç bizim klanda. Ama bilmiyorum, onun da şeyi belli değil.
Evet.
Şimdi ben bu hesabı hediye edeceğim dedim ama nasıl hediye edeceğim diye soracaksınız. Nasıl yapacaksın abi bunu diyeceksiniz, değil mi?
Onur bunu nasıl yapacaksın?
Evet. Ben bu hesabı 1000 lira karşılığında hediye edeceğim.
<laughs> Allah.
Yani siz bana 1000 lira vereceksiniz, ben size bu hesabı hediye edeceğim.
7500 IQ. Bedavaya vereceğim.
<laughs>
<laughs>
İşte bunu böyle dememin bazı sebepleri var. O yüzden yani böyle demek zorundayım.
He. Sözlü clickbait amına koyayım.
Hani clickbait değil de hani normal şartlarda hani yasak falan bilmem ne olayı var ya.
He.
Bunu göz önüne alarak bu şekilde bir şey yapmayı düşündüm.
<laughs> 1000 liraya hediye ediyoruz, satmıyoruz.
<laughs> 1000 liraya karşılığında hediye ediyoruz arkadaşlar.
Yetkililer de salak. Ha tamam hediye ediyormuş diyecek. <laughs>
<laughs> Şimdi yorumlarda gördüğüm kadarıyla abi envanterini göster, işte bu hesabını tanıt falan diye yorumları görmüştüm ben geçmiş zamanda. Hem bunu aradan çıkarayım hem de hesabımı hediye edeyim diyerekten bunu aracı olarak kullan.
Son tanıtışım beyler. Hay Allah ne kadar iyi bir... Ya, galiba yatağımın sağ tarafında kaldı.
<laughs> Üst taraflar iki kat fazla kirli.
<laughs>
Şimdi hesabımızı göstermeye ne yapalım?
Hediye ediyoruz. Pardon gösteririz.
Başlayalım. Şimdi ilk başta nelerimiz varmış şöyle bakalım. Sınırsız karambitimiz var, artı 6. Bu çok önemli.
Allah!
Önemli bir silah. Glock artı 6 sınırsız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, ondan sonra transform artı 6 sınırsız. Ben bu transform niye diyeceksiniz ki abi karambitim var niye transform? Aslında bu hesapta ilk transform vardı.
Aynen. Niye o sınırsız?
Ama ben dedim ki hatta bu transformu alırım, daha bir şey almam. Oyuna para yatırmam gibisinden başlayıp ne yaptım ben? Yine mal gibi para yatırdım.
Evet. Sonra karambite geçti falan. Karambit hoşuma gidiyor çünkü hep sevdiğim bir bıçaktı.
Zula hesabını, eski Zula hesabını hediye ettin, şimdi yeni hesap mı hediye aldın yani? Değil mi, öyle bir şey oldu? Ben askerdeydim.
Evet, öyle oldu. Sözler gittim falan.
Anladım.
Ondan da öyle.
Anladım.
Neyse. Ondan sonra neyimiz var? M4A1 artı 6. Abi neden M4A1 artı 6 bastın diyecekler var.
Hakikaten bunu ben de diyecektim.
<laughs> Çünkü neden? Bazıları diyor ki mesela artı altın var anca işte MPT ile bilmem neye vurursun. İşte adamda M4A1 var, tamam basmış artı 6'yı. Hani ben de kendimi kanıtlamak adına artık ben de M4A1 çekiyorum. Hani sadece o silahla vurmuyorum. Her silahla vurabiliyorumu gösteriyorum. Madem ben bunu kullanıyorum. Adam da nasıl sadece M4A1 kullanmama bakıyor. Ben de bunu basayım bari. Zaten nasıl materyal az istiyor. Öyle onu bastım öyle zevkine diyeyim yani karışık. Sonra M3 artı 6. Bu M3 niye artı 6? Çünkü M4 Super 90 sürekli uzatmanın anlamının olmadığını düşündüm. Ona da geleceğim. O da artı 6 bu arada. İnelim. Her sırada yorumluyorum. Çok ilginç. <laughs> Neyse.
Hey ya.
MPT yok pardon MP7 artı 6. Bu da AKS'nin süresi uzadı. 557 günü var. Artı 6. Ondan sonra KTR'nin 491 günü var ama artı basmadım tabii ki. Mehmetçik Pro artı 6 465 günü var. Bu da AKS'yi yapa yapa uzadı. Bunlar bak Mehmetçik Pro kuantumlu bu arada. Onu da parantez açayım. M4A1 de kuantumluydu. Glock da kuantumlu. Ondan sonra M468 full kuantumlu artı 6 447 günü var. O da bayağı iyi. Artı o silahta Kral Kobra var. Her hesapta olmayan bir desen şu an için. Eskiden herkes var da şu an için yok. Neyse ben bunu hatta yakın zamanda çıkardım. Çok sevmiştim. Videoda çıkarmıştım hatta. Neyse dikiş tutmazın 422 günü var. O da AKS'de oldu. O da şey artısız. FAMAS artı 6 kuantumlu. 323 günü var. Kar 98 artı 6 262 günü var. AUG artı 6 151 günü var. AUG kullanırken MPT'ye şey geldi, buff geldi. O yüzden MPT kullandım. Bu da günü böyle boş uzattım gibi oldu. Ama AUG'cular da çok olduğu için bu hesabı hediye alan kişi AUG da kullanabilir yani. <laughs> 151 günü var çünkü. M93 artı 6 110 günü var. Bu silahta elit var. Ben bu silaha çok uğraştım kuantum çıksın diye ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok. İnşallah hediye alan arkadaş çıkarabilir.
Aynen.
110 günü var onun. Neyse EPT 76 artı 6 33 günü var. O da full kuantumlu. Her renginden var neredeyse. AWP artı 4 30 gün. AWP'yi de basmaya çalıştım. O da yana yana 30 gün oldu. O silah basıyordum. Öyle yani o şekilde. Ondaydı sıra. Magnum'un 27 günü var artısız. XM8 24 gün onu geç. RX 22 geç. Huntsman 21 gün geç. AK-47 artı 6 19 günü var. O da full kuantumlu bir silah. O da güzel bir silah yani. Fantezisi olanlar kullanıyor. Benim gibi arada alan kişiler olur. İkili bomba artı 6 18 günü var.
Gölge 17 gün artısı, ustura artısı 11 gün. Bunları geçiyorum. Deagle artı 6 9 günü var. MK3 artı 6. Zaten bunlar temel silahlar, artı 6 olması gerek. Zaten. M1 Garand artı 6. Buna niye artı 6 bastı? Ha, buna da basmazsın diyenleri duyar gibiyim. Neden bastım? Çünkü bu silah sesi hoşuma gidiyordu. Arada alıyordum. Buna da yani hoşuma gidiyor. Buna niye artı basmayayım ki dedim kendi kendime. Gittim ve buna da artı 6 bastım. Zaten az istiyordu. Fırat, senin sesin açık mı?
Aha.
Ha, tamam. MPX artı 6. Bu silahın da hap makinalarda en iyi hap makine olduğunu düşündüğüm bir silah olduğu için bastım. Ama bazıları diyecek ki PF2000 daha iyi değil mi abi diyecekler ama ben MPX seviyorum. Ondan sonra Leon 1 artı 1. Bu şeyde olmuş. O hesabı ilk başladığım zaman hani artı 1 basma şey geliyor ya, bonus. O yüzden artı 1 yani ben basmadım. Öyle. Ondan sonra ikili C5 artı 6. Bu da zamanında etkili bir bombaydı ama sonradan yani değerini kaybetti. Gücü düştü herhalde. Mateba artı 6. O da sevdiğim tabancalardan. Ağır böyle şey ne kadar 65 hasarı mı ne var? 60 falan kaçmış? 66'ymış hatta. Nasıl M4 Super 90 artı 6. Bu da oyunun en iyi pompalısı şu an. Hatta turnuvalarda kullanan bile oluyordu. Hala oluyor mu bilmiyorum. Antep'te özellikle çok işe yarıyor. Ondan sonra başka artılı silahım yok. Evet. Sisli bombamızın 139 tane varmış şu an. O önemli değil. O değişir. Ondan sonra ekstralar. Bakın ekstralar, bak bu hesabın değerine değer katan şeylerden biri buradaki ekstralar. Çünkü niye burada espor seti var arkadaşlar. İlk şeyden hızlı doldurmanın 190 günü var. Hızlı silah çıkartmanın 165 günü var. Çelik yeleğin 160 günü var. Sabotaj kitinin 130 günü var. Sabotaj kiti 150. Bunu asla ZP ile alamayacaksınız. Zula'ya ben çok baskı yaptım. Şey yaptım. Hatta yani bana söz hakkı vermediler toplantı. Ben bunu dile getirecektim. Hep susturdular. Yapacak bir şey yok. Yani benim aslında bu oyunu bırakma sebeplerinden bir tık da bu yüzden yani bana söz hakkı tanınmadığı için. Neyse o konuya fazla şey yapmayacağım bu videoda. Bunun 130 günü var.
Konumuz bu değil.
Evet ve bu çok değerli yani. Bu bir de şey tepme azaltıcı %10. 123 günü var. Bu setin içinde o set çok pahalı biliyorsunuz. Hızlı canlanma %75 verdi. 123 günü var. Bu da çok güzel bir ekstra. Serilerde özellikle çok işe yarıyor.
Kanka ekstraları niye açıklamasın diyorum.
Hayır, bunun hani değer kattığını söylemek amaçlı. Şey yapıyorum yani. <clears throat> Normalde marketten alamıyorlar ya şeyden.
Ha 14'müş tamam.
O yüzden. Bilmeyen alabilir diye.
Şey, dokunulmazlık artı bir 27 gün var. Bu da ekstra kasada çıkmıştı. Zaten 12 gün varmış falan. Neyse ürünlere geçelim. Ürünlerde ne var? Takma ad değiştirici var bir tane. Yani bu hesabı hediye alan kişi direkt kendi ismini koyabilecek. Ben bu hesabı tabii Joyella olarak veremem. O yüzden yani ismini değiştirip teslim edeceğim o kişiye. Hasan efendim?
Onur. Sesin gitti geri geldi. Pink vardı, dondun geldi.
Yani sende dondu da videoda donmamıştır.
Ha iyi.
<laughs> İnternetim gitmiştir. Şu an videoda değil mi? İstatistik sıfırlama var 6 tane. Bu nasıl birikti hatırlamıyorum. AKS'de bir de
Kanka bütün ekstraları niye açıklama yapıyorsun? <laughs> Hızlı canlanmaya falan.
olsam ben yine şey yapmayayım. Öyle şey olsun. Chat görüntüleyici var 27 tane.
İyi.
Maksat şey olsun, muhabbet olsun ya. Sıkıntı yok yani, izleyen şey yapsın. Bu şey var. Elena var 160 gün. Zeynep 91 gün. Bunlar oyunun en iyi karakterleri bana göre. Yani ince yapısından dolayı çok tercih ediliyor. El Patron'un 19 günü var. Onu da can isteyen alır. Şahram'ı da geçen günler, hatta geçen gün değil 2 gün önce çıkardım herhalde. Bunu sınırsız çıktı yani karakter kasasından. O şekilde yani sınırsız bir karakteri var bu hesabın. Onun dışında bu hesabı alan klanında mı alabiliyor mu abi demeyin çünkü alamazsınız tabii ki. Bu klan çünkü manevi değeri çok çok yüksek benim için. Yani bu klanı hediye edemem daha doğrusu. Ay Allah. <laughs> Şey oldu.
Aa ya evet.
Ay Allah orayı.
Neyse.
<laughs> Ondan sonra Zula Pass'te derece 35-36 olur bugün.
Hepsi.
Biraz daha oynarım.
<laughs> Ondan sonra.
Ben Zula Pass'i almadım özellikle. Alan kişi Zula Pass'i alacak, direkt şey olacak yani derecesi yüksek olduğu için tak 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 şey olacak yani bütün hediyelere sahip olacak. O yüzden almadım bilerek. Yani boşa almanın anlamı yok. Niye? Çünkü oynamayacağım.
Allah'ım salaktır.
Ya salakta diyemeyiz. Yani adamın işine <laughs> devam eden kişi alır ya.
<laughs>
ZP falan geliyor sonuçta. Niye öyle dedi şimdi?
Bilerek ne hater kazanmak istedim.
Allah kişi vazgeç. <laughs> Ondan sonra 175 bin ZP var. Yani hediye alacak kişi şey yapmayacak yani. Bu masrafsız bir hesap yani.
Oğlum gülesim geliyor şöyle devam.
Anladın mı? <laughs> Şey gibi hani bu hesap değişeni yok gibi oldu.
Allah.
Materyal de bol canavar zaten bu hesapta.
Bir daha boyası var mı diye soruyorum.
<laughs> Bu hesapta bu hesap.
<laughs> Abi boya var mıydı?
<laughs> Neyse bu kadar açıklama yeterli diye düşünüyorum. Bir hesabı bu kadar ayrıntılı anlatan bir YouTuber daha yok diye tahmin ediyorum. Bir ilki gerçekleştirmiş olabilirim.
Kendine.
Videoda artı çok ileri sarmış da olabilirsiniz. Ne çok anlattın, ne çok ayrıntıya girdin de diyebilir olabilirsiniz.
Bir hesap alacaktım vazgeçtim ondan.
Vallahi billahi.
<laughs>
Neyse öyle oldu. Ama yani bu benim tamamen sizinle olan aramızdaki samimiyet.
Zevk. Evet.
Anladınız mı? Hani bu şey değil yani.
Sohbet. Kaynaşma.
Nasıl diyeyim? Yapmacık bir konuşma değil. Bu tamamen içimden gelen bir şey.
Evet.
Şu an için bazı bu yani Fırat bilir, ben bu tarz şekilde fazla konuşmam.
Tamamen. Aynen.
Çok nadir denk gelirim.
<clears throat> Aynen.
Normalde hani pek konuşan biri değilimdir. Yani bu zamanın kıymetini bilirim bu videonun. Öyle diyeyim.
Neyse Fırat, eklemek istediğim bir şey var mı? Videoda mesaj vermek istiyor musun?
Evet, teşekkür. Ben yeterince verdiğimi düşünüyorum.
Evet, tamam.
Yeter.
Tamam, bu video bu kadardı. Ya bu videoyu bir beğenin arkadaşlar, bir yorum atın rica ediyorum. Neden derseniz çünkü hani zamanında çok emek verdim, tamam mı? Ama yeterince destek almadığı için ben de hani video yapmayı azalttım. Çünkü motive olamadım. Motivasyonum düştü. Ha, Zula'yı bırakınca ne olacak? Ben yine başka oyunlara devam edeceğim. Yani YouTube bırakmadım, onu da söyleyeyim. Neyse, yeterince boş yaptım. Neyse, kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.